Merhaba tarih meraklıları. Bugün sizi Datça Yarımadası'nın incisi Knidos'a götürüyorum. Knidos hem antik Yunan'dan hem de İslam kültüründen izler taşıyan harika bir antik kent. Hadi başlayalım. Öncelikle Knidos'un ne kadar önemli bir yer olduğunu anlayalım. M dördüncü yüzyılda kurulan Knidos, döneminin en ileri bilim ve sanat merkezlerinden biriydi. Hatta ünlü astronom Eudoxus ve heykeltıraş Praxiteles gibi isimler burada çalışmışlar. Praxiteles'in Afrodit heykeli de Knidos'taydı. Heykel günümüze ulaşamasa da dillere destan olan güzelliği tarihe kazınmış durumda. Knidos'taki tiyatro, tapınaklar ve diğer yapılar antik Yunan mimarisinin en güzel örnekleri arasında. beş bin kişilik devasa tiyatrosu ise hala tüm ihtişamıyla ayakta duruyor. Limanı da stratejik konumu sayesinde antik çağın en önemli deniz ticaret merkezlerinden biriydi. Ama Knidos'u sadece antik Yunan ile sınırlamayalım. Burada İslam'ın izleri de var. birinci ve sekizinci yüzyıllarda Knidos'a gelen Müslümanlar şehri bir süreliğine ele geçirmişler. O dönemden kalma cami kalıntıları ve diğer İslami yapılar Knidos'un çok kültürlü geçmişinin birer kanıtı. Knidos, farklı medeniyetlerin buluşma noktası. Yüzyıllar boyunca farklı kültürlerin burada kaynaşması eşsiz bir tarihi doku yaratmış. Bu yüzden Knidos sadece arkeologlar ve tarihçiler için değil, herkes için çok önemli bir miras. Knidos'u gezmek, tarihe tanıklık etmek demek. Antik Yunan ve İslam izlerini bir arada görmek gerçekten de benzersiz bir deneyim. Yolunuz Muğla'ya düşerse Knidos'u mutlaka ziyaret edin, pişman olmayacaksınız. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.